Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bugün Obby oyununa giriyoruz. Biliyorsunuz bizim bu manyak manyak korkunç bizim uzun boylu Huggy Wuggy'miz vallahi parkuru tamamlıyoruz. Ne kadar oyununa girdim korkunç oyununa. Yetmedi. Hala parkuruna giriyorum arkadaşlar. Hiç de korkunç değil. Bunun tipine bak ya. Ya tipine bak ya. Ben dişlerinden korkuyorum o kadar ya. Vallahi mavi, büyük, elleri sarı. Bunun neyinden korkayım? Dişlerinden korkacağım tabii ki de. Arkadaşlar şimdi bu videoya tam tamına 15 like gelsin yeterli bana. Yani YouTube'a yeni başlamışım ya, onun için 15 like. Arkadaşlar neden bana like atmıyorsunuz? Arkadaşlar ben o kadar gece saat 1'de 4'te video atıyorum ya. Gece saat 1'de şu anda Roblox'a girmişim. Huggy Wuggy parkurunu tamamlayacağım. Yani bakacağım. Söylüyorlar ki mahalleden birisi söylüyor ki bizim mahalleden Huggy Wuggy'nin parkuruna gir gece saat 1'de. Ben de girdim. Korkunç şeyler olacakmış. Zorlanacakmışız parkurda. Ne bileyim neymiş. Neyse arkadaşlar videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar ilk baştan herkes ölüyor. Bunun neyini geçemiyorsunuz? Allah aşkına, Allah aşkına. Oh be. Bu arada vallahi soğuk ya beni. Dur şurayı yakayım. Tamam. Çaprazdan yürüyeceğim. Allah. Sıçtım. Vallahi sıçmıştım. Bunlar görünmez oluyor, yok oluyor. Hızlı koşmalıyım. Hızlı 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 hızlı. Arkama bakmadan. Hızlı hızlı. Çok hızlanmalıyız. Koş. Abi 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 arkamdalar. Abi abi abi. Vallahi korkudan sıçtım ha. Oha lan. Sandım burada blok var. Blok yok. Ablaya bak oha. Oha. Tam arkasında. Ne bak. Merdivenler sürüşüyor. Sürüş söyleyince yok oluyor. Helal ablama. Yani tamam ya. <laughs> Abla abla ya bir şey söyledim vallahi öldü ya. Aga yanlışmış. Sarıdan gidiyoruz. Bir saniye. Şuradan da şöyle gidelim. Bence bu ya. Bu. Ana sıçtım ya. Burada işe yaramıyormuş. Arkadaş bu ne?
Şuna bakayım. Bundan da geçiyor. Hellen ben bundan geçtim. Oha! Doğru geçtim. Ben buradan atlayıp geçerim ya. Neden şey yapıyorum ki? Hı? Hile yaptım ha. Abi siz bana söylüyorsunuz ki mahalleden söylüyor ya, yani. Söylüyorsunuz ki Roblox artı. Arkadaşlar ben Roblox'u sizin için biriktiriyorum. 1 milyon Roblox yapacağım. 1 milyon Roblox yapından sonra vallahi artık Roblox harcayacağım. 1 milyon da olmadı bir türlü. Arkadaş bu ne zormuşmuş. Hala benim 10K tane şeyim var. 10K söylüyorum. 10.000 yani ya. Ben K söylemeye öğreşmişim de. Allah. Evet oradan da alacağım. 1 milyon yapacağım. Hiç bitmeyecek param. Hatta 2 milyon yaparım bile sizin için. Abi, abi beni bekle abi. Abi, abi, abi. Nedir bu çektiğimiz abi? Abi, ooo. Uzunda kalmıştım. Ha. Oh be, korktum. Korktum söylüyorum ya, korktum. Dilim kaydı. Ana. Koş, koş. Ay. Oh be. Bizi sürütleyip nereye aparacaktı? Ta buradan düşürtecekti ya. Sürütleyip buraya aparsın, götürsün diye. Abi ben Azerbaycan'da öğrendim de Azerbaycan'da. Bacan söylüyorum ben. Tamam da abi <laughs> dilim öğreşti ya. Buradan ben değmeden geçeyim. Aga aga ana neremdeydi? Evet kabul ediyorum değdi. <clears throat> Hile yapırsam oyunun başından beri öyle olacak. Tamam ya. Oyunu siliyorum arkadaş. Parkuru bitireyim, oyunu siliyorum. Bu ne? Oh geçtim geçtim. Oh. Among Us kıyafeti. Hala Roblox harcamayacağım. Ya 10.000 param var. 10.000 Roblox'un param söyleyince. Yani 1 milyon da para yok vallahi Revit'inde. Oo, kankam benim için buldu. Abi o bir oyunlarında bunun işe yaraması lazım ya. Burası değil. Burası değil. Bak burası. Söylemiştim. Böyleler işe yarıyor. Yoksa yok oluyor mu? Yok oluyor arkadaş. Koş. Yok oluyormuş. Oh. Yetiştim be. Ne yapıyor? Dümdüz olmuş.
Şimdi buraları böyle tuzak gibi koymuş gibi görünebilirdi ama tuzak gibi koymuşlar yani. Tuzağa benzetelim diye. Burada neden zıplıyoruz ki? Böyle böyle gideceğiz. Neden zıplıyorsun kankam ya? Böyle böyle çapraz çapraz gitsene. Abi öyle mi söyledim ben sana? Koş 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 koş. Şimdi aşağı iniyoruz. Yok, inmiyoruz. Bir üst kata çıktım. Geliyor kanka, geliyor. Ben buraları yok edeceğim kankam için. Aga be. Zıplayıp geçebildi. Anam. Anam. Aşağı atacak beni. Anam. Anam. Oha lan. Kanka nereye gitti? Tamam. Bir hedef vurun. Hedef. Ya bu boş şey. Arkadaşlar şurası çok yüksek. Söyleyince elim değdi ya. Yanlışlıkla zıplamak tuşuna bastım da yanlışlıkla çok çabuk atladım. Hemen hemen geçtim. Biraz sık bir saniye. Dinleneyim. Elim ağır acıdı ya. Bilgisayarda oynamaya başladım mı? Bilgisayarda, benim bilgisayarımda bug oldu. Ne yaptım? O böyle ok işareti var ya. Ok işaretini sildim. Ooo, Huggy Puggy reisimizin dibindeyiz be. Reis nasılsın? İyi misin lan? Reis, bir saniye ekranımı döndüremiyorum. Evet. Huggy Puggy'nin ağzının dibindeyiz. Bizi yakalasa öldük. Ya Baldi parkuruna girdik. Huggy Puggy'nin korkunç oyunlarına girdik. Huggy Puggy parkuruna girdik. Ya bütün korkunç oyunların hem parkuruna hem de korkunçluğuna girdim. Ya artık yeter ya. Onların da videosunu atmadım bildiğiniz gibi. Özür dilerim de hiç like gelmiyor. Nasıl atsın? Hop böyle gitti. Böyle gitmedik yani. Böyle gitmedik. Hay ben sizin... Ben geri döneyim bence. Yok ya bu. Neyse ben gideyim. Şöyle gideyim. Oh be. Tamam ya. Tamam. Oyunu sileceğim. Yok ya. Roblox istiyor bunu da. Neden ekranım ters başlıyor? Ben ne zaman öldüm? Ben hiç bastım mı o kırmızıya? O zaman ben uzak mesafeden atlayabiliyorum. Yakın mesafede atlayamıyorum. Allah'ım. Nasıl oyun? Adam atlayamıyor ya. Oradan oraya nasıl atlamazsın sen? Hoppa hoppa. Oh. Buraya geçtik. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Geldik yine buraya. Aga. Birinci bölümde olan parkuru neden buraya koyuyorlar? Ya benim... Aha, yok oluyor merdivende. Sıçtı. Koş. Koş. Oh be. Bunu da basayım da yok olsun. Vallahi adamları troll yapmak için isterdim de onu basmayı. Adamlar da zıplayıp geçiyorlar. Ne yapayım? Lan, lan benden önde olan hiç kimse olamaz. Lan gel lan. Ay. Kulakçıkla bu arada oynuyorum da. Onun için kulaklığım kulağımdan çıktı. Hoppa. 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 Evet geçtim. Şuradan da geçtik. Şuradan da geçtik. Şuradan da... Ana! Gerçekten sileceğim oyunu bu arada. 2 tane parkura kızdım ya. Adam bir tane parkura kızar ya. 2 tane parkura neden kızdı? Bu ikincisi değildi abi. Bu üçüncüsüydü. Abi parkuru bitireyim. Gerçekten oyunu sileceğim. PUBG, Brawl Stars bir şeyler oynayacağım yani ya. PUBG'mizi de bilmiyorsunuz. <laughs> Çünkü PUBG videosu atmıyorum. Atmıyorum yani. Atmıyorum söylüyorum ya. Hiç PUBG'ye girmediğim için şey oluyor. Arkadaşlar nedir ya? Konuşamıyorum oğlum. Vallahi donup kaldım ya burada. He, kaç gündür oyuna girmiyorum PUBG'ye yani. Onun için ya bir açılmıyor bu. Buradan yavaşça geçti. Şuradan da yavaşça geçti. Bu defa bunun lazerlisi var. Tamam. Bize lazer mazer işlemez kardeş. Brawl Kral bize bir tane like atsın. Brawl Kral izleyicileri bize yeterdir kardeş. Ha, bu değil. Bu. Abi ne yapayım? İkisini de çarptı ya. O zaman bu. Tamam. İşe yarıyor mu? Bence işe yarıyor burada da. Ah, burada bu. Şimdi hangisi? Ana, ayağım yanlışlıkla değdi. Ama öğrenmiş oldum. Sarı, yeşil, bir de mor. Evet. Bunlar da yok oluyor galiba. Yok, yok olmuyor. Bak karşıdakiler yok oluyor. Söylemiştim. Koş. Abi, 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 abi. Buradan zıplayarak geçmeliyiz. Çok hızlı yok oluyorlar. Bu ne? Gel. Ana. 10 dakika yok oldular ya. Görünmez merdiven gördük. Görünmez blok görmedik. Yani kaybolan blok.
Adamlara bak ya, hala oradan onu geçmeye çalışıyorlar. Abla koş. Abla abla. Abla merdiven söylüyorum arkadaş. Evet. Evet tamam. Hoppa. Hoppa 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 hoppa. Böyle geçtik. Hoppa hoppa hoppa. Var mı be eski parkur ustalarından? He, kaldım be eski parkur ustalarından. He, çok korktum. Görmüyor musun? Tamam ya. Tamam ya. Of ya. Eski parkur ustalarından kalmamış. Ben kaç tane parkura girdim. Elim artık öğreşti parkurlara. Ama arada bir ölmek de oluyor bende. Şimdi ben öylesine ölüyorum. Neden bilmiyorum. Galiba en zor parkur. Şaka lan şaka. Lan aynı yerde neden düşüyorum? Bu ne ya? Aynı yerde düşüyorum ya. Oyunu sileceğim abi. 4 tane parkura kızgınım şu anda. Vallahi oyunu sildim ya ben. Oha oha. Bu oyunda ne var ki? Vallahi yazışıyorsunuz ya. Buradan yavaş yavaş geçeceğiz işte ya. Neden hızlı geçmeye çalışıyorum? İşte geçtim. Hayatıma bu birinci bölümde olan parkuru neden geçemiyorsunuz? Birinci bölümde nasıl geçtinizse öyle geçseniz kardeşim. Koş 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 koş. Ay ay. Oo, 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 oo. Bunlar çok hızlı yok oluyor. Abi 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 abi. Abi bu ne? Neyin kafasını yaşıyoruz? Abi. Oo. Ana. Altıma ettim galiba. Ana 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 ana. Oh be. Altıma ettim galiba ya. Gerçekten kaldım. Yani bu kadar mı? Bu kadar mı abi? Abi parkur neden bu kadar az geçti? Yani 15 dakika geçti de ben hızlı bitirdim ama. Oh, oturayım birazcık serinleyeyim. Abla nasılsın ya? Parkuru nasıl tamamladın ama? Güzel tamamlamıştın. İnşallah. Bu ne? Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan? İtebiliyor mu aşağı? Ay itemiyorum. Neden? Neden aldım ben bunu? Neden şapkasını aldım şimdi ben bunu? Bunlar çok güzel ya. Ben bunları seviyorum abi. En çok sevdiğimlerim. Bak bak beni yükseltiyorlar. Aa, yüksel yüksel. Yüksel yüksel yüksel. Yükseğe çıkabiliyorsunuz.
Çok iyi. Vallahi de çok iyi. Arkadaşlar, ben videoyu burada bitiriyorum. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu arada yine video atmamı istiyorsanız 15 like'ınızı alırım. Çabuk video atmamı istiyorsanız. Vallahi hiç sevmiyorsunuz beni galiba ya. Hiç sevmediniz YouTuber olmama başlamaktan. Neyse, güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Error verdim. Tamam. Bay bay.